Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Bugün Kuruluş Orhan dizisinin unutulmaz karakterlerinden biri olan Akça Hatun hakkında konuşacağız. Son günlerde sosyal medyada Akça Hatun'un diziye geri döneceği yönünde büyük söylentiler var ve bu iddia izleyiciler arasında büyük bir heyecan oluşturdu. Kimi diyor ki onun hikayesi sona erdi, kimine göre ise yeni sezonda özel bir flashback sahnesiyle yeniden ekranlarda görebiliriz. Eğer bu iddialar doğruysa Akça Hatun'un dönüşü dizide adeta bir fırtına estirecek çünkü o sadece Orhan Bey'in kalbinde değil izleyicilerin gönlünde de derin bir iz bırakmıştı. Onun yeniden görünmesi hem Orhan'ın geçmişine duygusal bir dokunuş getirecek hem de dizinin atmosferine eski bir sıcaklık katacak. Bazı hayranlar onun bir rüya sahnesinde, bazıları ise hatıra olarak ortaya çıkacağını düşünüyor. Her iki ihtimal de diziyi çok daha duygusal ve etkileyici kılabilir. Peki sizce Akça Hatun gerçekten geri dönebilir mi yoksa sadece bir anı olarak mı kalacak? Yorumlarda fikirlerinizi mutlaka yazın ve eğer videomuzu beğendiyseniz Kuruluş Orhan ile ilgili yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.